Hocam peki burada e, A kesişim B, A fark B, B fark A gibi bulduğumuz e, kümeler bizim nasıl işimize yarayabilir, ne işimize yarayabilir? Şöyle bir işimize yarayabilir bakın. Şimdi bunların biraz eleman sayılarından bahsedelim, olur mu? Mesela şuranın eleman sayısı kaçtır? Mesela şu kümenin eleman sayısı kaçtır? Yani şöyle yazalım. S, A fark B kaçtır arkadaşlar? Yani bu kümenin elemanları kaç tane? bir.
Üç tane.
Evet, güzel. üç tane değil mi? Onu bir yazalım. üç. Peki A kesişim B'nin eleman sayısı kaç tane?
iki.
A kesişim B'nin. Evet. Bu da iki tane değil mi arkadaşlar? Bunu da yazalım. Peki B fark A'nın elemanları kaç tane?
iki.
Bu da iki tane. Bunu da yazalım. Dikkat ederseniz arkadaşlar bunları toplarsak, şöyle toplarsak, yani şu sayıları toplarsak biz neye ulaşıyoruz? Hadi konuşalım. yediyi buluyoruz. Biz aslında neyin eleman sayısına ulaştık?
yedi.
Biz aslında hangi kümenin eleman sayısına ulaştık? Biz aslında şöyle bir kümenin eleman sayısına ulaştık bak. Dikkatlice seyret şimdi. Şu kümenin eleman sayısı bak bu aslında. Şu kümenin bak. Şöyle çiziyorum bak kümeyi, görüyor musun? Biz aslında bu taralı alanın eleman sayısına ulaştık değil mi? Peki bu büyük taralı alan hangi kümeyi gösteriyordu bize? Hatırlatalım hemen. Bu büyük taralı alan şu kümeyi gösteriyor. A birleşim B kümesini gösteriyor. Demek ki A birleşim B'nin eleman sayısı için yeni bir formül çıktı karşımıza. A birleşim B'nin eleman sayısını bulmak istiyorsak A fark B, B fark A ve A kesişim B'nin elemanlarını toplamamız yeterliymiş. Buraya yazalım. A birleşim, şöyle yazalım. A birleşim B kümesinin eleman sayısını bulmak istersek A fark B virgül A kesişim B virgül B fark A kümesinin eleman sayılarını toplamamız yeterli. Eleman sayılarını toplamamız yeterlidir. Var mı anlamayan?
Ma ben sonunu anlamadım ben.
Şu, şu mavi, e, şurayı mı anlayamadım? Şu kırmızı kısmı mı anlayamadım? Şuraya mı daha doğrusu? Şu oynattığım yeri mi anlayamadım?
Hı hı.
Tamam. O oynattığım yer şunun açıklaması. Kimdi anlayamayan arkadaşımız? İsmini ben göremiyorum.
Ben Himmet.
Himmetciğim bak. O kısım şurası.
Şöyle göstereyim sana. Şu kısım şunun açıklaması bak. Şunu biz nasıl okuyorduk? A fark B diye okuyorduk değil mi? Şunu.
Evet.
Şurayı. Bu diyor ki bak A birleşim B kümesinin eleman sayısını bulmak istersek, yani şunu bulmak istiyorsak, tamam, bunu bulmak istiyorsak ne yapıyormuşuz? Biz bunu bulmak istiyorsak A fark B ile, yani A fark B, A kesişim B şu ve B fark A'nın eleman sayılarını toplamamız yeterliymiş. Şuraya bir tane S atalım. O S'yi koymayı unutmuşuz. Gözümüzden kaçmış. Şurada bir tane S var. Evet, yani B fark A'nın eleman sayısı. Var mı anlaşılmayan bir yer? Şimdi tek tek soracağım. Kime sorayım? Gülizar'a sorayım. Gülizar, anlayabildin mi?
Evet hocam.
Sıla Çiçek duyabiliyor mu bizi? Mikrofonda sıkıntı vardı galiba onun. Evet, onu biliyorum. Tamam. Galiba bir sıkıntı olmuştu. Onu da attık. Ee, başka kim var burada? Semiha burada mı? Çıktı galiba. O düştü. Ahmet İlhan, anlayabildik mi?
Anladım hocam.
Sıkıntı yok değil mi Ahmet? Anlayamadığın küçük bir yer bile varsa sor.
Yok hocam ya, anladım.
Tamam. Berkecan.
Tamam.
Berkecan duyamadı bizi galiba. Beyza.
Anladım hocam.
Tamam, güzel. Arkadaşlar anlayamadığınız bir yer varsa mutlaka sorun. Zaman sıkıntımız yok. Şimdi bu e, slaytın bir S S'ini alalım. Bir ekran alıntısı yapalım. A birleşim B'nin eleman sayısı çok önemli. Şimdi bak bir örnek yapalım seninle.
Hocam bize sınavda böyle mi soracaksınız?
Tamam, bak, sınavla alakalı da konuşalım şimdi. Sınavda nasıl soracağımızı da bildirelim size.
Çünkü derste böyle oluyor, sınavda çok farklı oluyor.
Ya ben sınavda böyle soruyorum açıkçası söylemek gerekirse. Ee, ama işte bizim sınavda sorduğumuz sorulardan ziyade önemli olan üniversite sınavında çıkan e, sorular diye ben düşünüyorum aslında ama değil mi? Şöyle bir örnek var. Göstereyim size. Şimdi alıştırmalardan da örnek bakmak istiyorum. Ee, daha iyi olacak bizim için. Alıştırmalar da bir hayli sonra şu anda sistemin içinde olduğumuz için birazcık şurası bizim için ideal. Arkadaşlar önce konuyu kavrayalım. Ondan sonra ben size daha ideal sorular çözeceğim. Şu kısmı bir kopyalayayım.
Şöyle yapalım. Bir tane e, sorudan sonra böyle çok okkalı bir soru sorarsak e, sizi bunaltırız. Çünkü konuyu daha kavrama aşamasındayız biz. Şöyle yapalım. Şunu bir e,
Sorun hocam.
burada birisi bize chatten bir şey yazmış. Kim yazmış bakalım. Evet, Sıla, evet, bozuk olduğunu söylemiş. Ee, paylaşıyorum gençler. Evet. Şimdi arkadaşlar bu alıştırmalardan aldığım bir soru. İlk sorusu. Sayfasını da söyleyeyim. Sayfa altmış beşteki ilk soru bu. Şimdi bunun üzerine biraz çalışalım. Hem derslere daha önce giremeyen arkadaşlarımız için çok iyi bir tekrar olacak. Hem de derslere girmiş olan arkadaşlarımız için pratik olacak. Şimdi e, diyor ki yanda verilen Venn şemasına göre aşağıda istenilen kümeleri liste yöntemiyle yazınız. Yani elemanlarını yazacağız kümelerin. Mesela A kümesinin elemanlarını yazarak işe başlayalım. A kümesinin elemanlarını yazalım birlikte. Buna bir eşittir koyayım ben.
bir, iki, üç,
A'nın elemanlarını söylüyoruz. bir var, iki var, üç var, dört var ve beş var değil mi arkadaşlar?
dört,
Bakın A'nın şu anda sınırlarını çizmek istersek biz A'nın sınırları şurası değil midir? Bak şöyle değil midir A? Şu değil midir arkadaşlar A? Değil mi? Bu bizim A'mız. Bu bizim A'mız. A'nın bu yeşil çizgilerin içinde neler var arkadaşlar? bir, iki, üç, dört ve beş var. Ben de yazdım. Peki. Şey yazalım şimdi. B'yi yazalım. B'nin elemanlarında neler var? Hadi bakalım.
Dört, beş, altı.
altı, yedi.
Evet, dört, beş, altı, yedi. Hatta dört ile beş elemanı nedir? Ortak elemanlar değil mi?
Ortak eleman.
Evet, ortak.
Kesişim.
Peki A birleşim B'yi yazalım birlikte hadi. A birleşim B. Tek tek yazalım bak. Hatta tek yapayım. Mesela önce A birleşim B ne demekti? Onu söyleyelim, tanımını yapalım. A birleşim B demek hem A kümesinde hem B kümesindeki elemanları yazmak demek. Bütün elemanları alıyorduk A birleşim B'de.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Çok güzel. bir, iki, üç, dört, beş. Bunlar A'nın elemanları. dört, beş, altı, yedi de B'nin elemanlarıydı.
Hocam yanlış yazdım.
Evet. Burada şöyle bir şey yapmak istedim ben Himmet. Özellikle böyle yazdım ki olaya hakim olmayan arkadaşlarımız da hakim olsunlar diye. Arkadaşlar Himmet dedi ki hocam yanlış yazdınız. Haklı. Çünkü burada dikkatinizi çekmek istediğim yer şuradaki iki eleman. Bakın bunlar birer defa daha yazılmış. Biz kümelerde liste yönteminde, hatta kümelerin diğer yöntemlerinde de aynı elemanı iki defa yazmayız. Venn şemasında da öyle. Dolayısıyla arkadaşlar bunlardan birini sileceğiz. Yani bir grubu sileceğiz. dört beşi sileceğiz. Silelim onu. Şöyle bir şey oldu. Evet. Himmet şimdi oldu galiba değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Şimdi A kesişim B'yi yazalım gençler. A kesişim B. A kesişim B ne demekti? Ortak elemanlar demekti. Yani dört ve beş demekti.
Dört ve beş.
Evet. Ortak olanlar. İkisinde de olanlar. Ee, şimdi şunların yanına küçük küçük ben böyle yazayım. Bak bu A'daki elemanlar. Tamam. Ee, bu B'deki elemanlar.
B'deki eleman.
Evet.
Bu da kesişim.
Bu e, tüm elemanlar. Alttaki de ortak elemanlar. Evet. Yani aslında diğer derslere giremeyen arkadaşlarımız için şahane bir soru oldu bu. Tekrar ettiler, öğrendiler. Ortaokulda gördüğünüz için tekrar ettiler diyorum ama göremeyen ya da unutan arkadaşlarımız için iyi bir soru oldu. Şimdi gelelim yeni öğrendiğimiz konuya. B fark A'yı bulmaya. B fark A bölgesini ben sizden rica edeyim. Şu bölgeyi de sanırım değil mi? Şu bölge. Bakın arkadaşlar burası B fark A bölgemiz. Doğru mudur? Yani sadece B bölgemiz. Yani altı ve yedi.
altı, yedi.
Evet. Aynen öyle. Peki. Var mı anlaşılmayan bir yer?
Yok.
Tamam, çok güzel. Arkadaşlar e, sorunuz yoksa S S'inizi alın. Dersi sonlandıracağım. Diğer ders birlikte olacağız tekrar. Yani saat on yedi on.
on dakika sonra mı?
Aynen. Var mı anlaşılmayan bir nokta? Bir de A fark B'nin bölgesini yapalım isterseniz.
Hmm.
Bakın A fark B'miz de burası.
bir, iki, üç.
Evet, şurası A fark B. Değil mi? Yani şuraya da A fark B yazabiliriz. Burası da B fark A'mız. Şu yeşil alan. E şurası ne hocam? Şurası da yazmıştık zaten bak burada. Ee, A kesişim B arkadaşlarım. Evet, bunları S S'leyelim. Diğer derste devam ediyoruz, tamam. Teşekkür ederim katıldığınız için. Ee, bu arada bu az önceki kısmı e, ben şöyle yapayım. Bir dakika. Pardon. Üzerinde çizeceğiz. Tamam. Üzerinde devam ederiz. Ee, az önceki kısmı tekrar anlatabilirim isterseniz geldiğinizde. Sonlandırıyorum gençler. on yedi onda görüşürüz, tamam.
Tamam hocam.
Görüşürüz hocam.
Hadi hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.